Clash Royale yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar hep 5. arena geçemiyorum ama 3 maç kazanırsam görürsünüz 1650 kupam var. 3 maçımı kazanırsam ve güzel olur. 3 maçımı kazanırsam çok iyi bir şey olacağını güzel ve buraya geçeceğiz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şey yayınlandı. 9. arena. 9. arena biri Donmuş Sivrilisi. 9. efsanevi arena. Yeni kart geldi bu. Adını bilmem. 9. arenaya geçecekler. Donmuş Sivri'den 9. arenaya. Öyle öyle. Savaşalım bir tane. 3 tane inşallah maç kazanırız. Hastayım da. O nasıl bir şey bu ya? Özür dilerim arkadaşlar ya. Bir şey gönderecek kesin. Oo, çok sıkı tutuyor valla.
Yeniyoruz, yendik arkadaşlar. <laughs> Maç boyunca ses çıkarmadık. Çok iyi. Tamam. 30 tane kupa aldık. 80. 1680. Arkadaşlar bir tane kazandığım maçı göstereyim size. Şu. Şunu zaten görün. İzleyelim bir. Göstereyim nasıl savaştım. Aynı deste. Size de yeni destemi gösteririm. Doğru hatırlıyorsam oraya koydu. Ben de ona koydum. Geri çevirmişim. Evet, burada biz yedik. O zaman. Ya burada çabucak yenildi. Oo, evet doğru. Hep burada kızışıyor. Ben de sinirleniyorum burada.
Bakalım biz nasıl yenmişiz. Burada, evet, burada bir tane kule koydu. Yok koymadı. Yok koymadı. Ah! O tekrar inşallah. Bir çatı gönderdik. İskelet ordusunu koyduk burada. Mahemo oradan atmış. Ha, şurada da hemen roket koydum, geçtim. Gittim. Kaç dakika olmuş? 3 dakika, tamam. Bir tane daha maç yapacağız. Yeneceğiz inşallah. Bunu izlettim. Sonra diyelim. Hemen çıkalım. Şuradan hemen basıp yenelim. İnşallah 30 der, 30 kupa der. Bizde 29 kupa testde. Hemen geçiyoruz. Burada öldük ya. Oo, burada bize fena koydu. Şuradan da arkadan iskelet. Arkadan binici göndererek. Ve şu dolsun dolsun. Prenses. Prensi yok. Prenses diyorum. Hemencikçe. Çok fena beni yeniyor.
Sikeyim böyle şeyi. Bir de ağlayalım ya. Gerçekten ağlıyorum ben şu. Oo. Galiba aynası var adamın. Koydu bize. Oo, yendi, yenildik. Yenildik abi ya. Abi ya, 6. arena geçemedik. Yenildik ya. Kaç tane kupa kaybettikse sıçtık biz. 26 mı? 26 mı? 26 niye kaybediyoruz? 1654 mü? E ben de. Burada bit... Ne, yok ya, burada bitirmeyeceğim ya. Arkadaşlar bana bir deste gösterin yorumlarda ya. Bir deste gösterin de o desteğiyle yeneyim. Burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı.